Selamun Aleyküm. Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olarak arkadaşlar İstanbul Şişli'de bir ailemizi ziyaret ettik. Ailemizde zihinsel engelli ve bedensel engelli Ali Rıza kardeşimiz var. İnşallah ailemizin sıkıntılarını gidermek için elimizden geleni yapacağız. İlk önce gıda yardımı, sonra çocukların elbisesi ve ihtiyaçları. İnşallah Allah nasip ederse bu kardeşimize bir puset alacağız. Pusetimiz 3000 lira civarında. Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla inşallah en kısa zamanda bu kardeşimizi pusetini alıp teslim edeceğiz. Hayır sahibi olan kardeşlerimize hepsinden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.